Atlayın. Ben artık bugün son şeyi söyleyeceğim zaten. Daha fazla konuyu uzatmak da istemiyorum. Bir dakika. Bunları kapatalım. Abi daha fazla ben bu konuyu uzatmak istemiyorum. Çünkü olay böyle acayip çirkin bir hal almaya başladı. Nasıl çirkin hal almaya başladı? Şöyle almaya başladı abi. Birincisi ben bana karaktersiz diye sallayan birinin geçmişte nasıl bir karaktersiz olduğunu hatırlatmak amacıyla ben yani cevabımı verdim. Böyle bundan sonra zaten size sessiz kalmayacağımı söylemiştim. Artık böyle abi cevabı veriyoruz. Bana böyle Instagram'dan hate mesajları geliyor. Instagram'dan tehdit mesajları geliyor. Yok seni şöyle döveceğim. Yok senin belini şöyle, kafanı şöyle kıracağım. Böyle kıracağım. Yani olay o kadar pisleşti, pisleşti ki artık. Bir de böyle benim kitleme laf edilmesini de anlamıyorum. 13-14 yaş diyor. 18 yani League of Legends kitlesi deniyor benim kitlem ama benim kitlem hiç olmazsa böyle potansiyel katil değil abi. Hani insanları böyle Instagram'dan sövüp tehdit eden kitleye sahip değilim ben. Kitlemle mutluyum. O yüzden uzatmıyorum. Eylül konusuna gelirsek de abi öyle bir yanlış lanse edildi ki durum. Çok yanlış yerlere çekti olayı. Böyle olacağını hiç düşünmüyordum. Kendisi de bence düşünmüyordu. Oradaki Güneş dediği kişi arkadaşlar Dumbledore'un kız kardeşi. Anladınız mı? Çünkü o konuşmadan sonra öyle bir algı oluştu ki insanlar Güneş'le böyle ben Eylül'ü aldattım falan sanıyor şu anda. Ama Güneş'in kim olduğunu bilmiyorlar. Güneş ne kimse bilmiyor yani. Hani ben Güneş'le Eylül'ü aldattım diye bir algı oluştu ortada. Öyle bir şey kesinlikle yok abi. Büyük ihtimal söyleyeceği şeyi ben tahmin edebiliyorum. Geçmişte işte Eylül'e karşı, arkadaşlarıma karşı, aileme karşı düşüncesiz davranıyordum. Güneş de Eylül'ün en yakın arkadaşı olduğu için Eylül zamanında Güneş'le paylaşıyordu böyle şeyleri. Demek ki Güneş de gitmiş anlatmış, onu söyleyecekti büyük ihtimal. Çok böyle aman ahım ahım bir şey değil. Sadece yanlış ucu açık bırakıldığı için konunun, yani ne yaptığını biliyorum, Güneş'le ne yaptığını biliyorum falan olunca insanlar biraz yanlış yorumladı yani. Ben olsam ben de öyle yorumlardım. Güneş'le aldattı falan diye Eylül'ün chatine Facebook'ta birden 300 kişi gelip Eylül kalp hastası olmasına rağmen, yani hani hey kalp hastası olduğunu biliyorum, üzülmesin diye söylemiyorum demek, böyle bir şeyi ucunu açık bırakıp daha sonra kız yayındayken chatine 300 kişi gidip nasıl işte aldattı falan seni falan filan diye böyle sallaması yanlış. Yani kalp hastasıysa madem onu üzmemeye dikkat edilmesi gerekiyor. Böyle şey söylemesi yanlıştı, ucunu açık bırakıp tam olayı bahsetmeden. Başka diyeceğim şey yok abi, hani konuyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Boş bir yerlere gidiyor zaten olay.
Öyle bana Instagram'dan tehdit içerikli 30 yaşında adamlar mesaj atıyor abi bak hani 15 yaşındaki bir çocuğun mesaj atması farklı. Oradan Prenses Enes'in gidip mesela birine mesaj atması farklıdır. 30 yaşında 40 yaşında Knight Online oynayan bir adamın böyle elinde kasap bıçağıyla kaslı kaslı durup böyle seni gerçekten öldüreceğim, seni böyle döveceğim, şöyle döveceğim demesi farklıdır. Ben bunları zaten kimin kitlesi olduğu belli, mahkemeye vereceğim abi çoğunu.
Ben çok severim.
Çok saçma bir yere gidiyor olay.
Hadi bay bay mama mama mama.
Böyle arkadaşlar. Enes 17 yaşında amık çocuğu 12 zannetmeyin abi. Doğru işte yani Enes mesela gayet masum bir kardeşimiz. Çocuk sadece genç ve ben genç bir kitleye hitap ettiğim için gayet memnunum.
Severim.
Sadece bundan sonra hak edene cevabını veriyoruz abi. Bana karaktersiz demeden önce kendine bir bak. Bu kadar abi söyleyeceklerim. Bir daha da şey yapmak istemiyorum. Bu konuları açmak istemiyorum. Çünkü her şey ortada abi. Yani ben evet eskiden yanımdaki arkadaşlarıma siz de görüyorsunuzdur. Çok kötü davranıyordum. Eylül'e çok kötü davranıyordum. Aileme kötü davranıyordum. Düşüncesizdim. Ama sizce şu an mesela hala böyle davrandığımı görmüyorsunuzdur ve zaten öyle davransam etrafımda kimse kalmazdı. Bu yüzden konu kilit abi. Hayırlı forumlar diliyorum. Daha fazla da uğraşmak istemiyorum. Uzatma geç Kaan, ne gerek var? Öyle abi işte. Kuşin 13. ayın kutlu olsun. Borex 3. ay. 3. ayın nice aylara Kaan'cığım. İyi yayınlar demiş. Hüsnü Alp 2. ay. Ya uzatmasınlar insanlar şu muhabbeti artık. Salak saçma şeyler yüzünden üzmeyin birbirinizi demiş. Abi bak BGY'de Eylül'ün benim bahsettiğim klibi yıllar önceki paylaşıldı. Eylül çok rahatsız olduğu için kaldırttık. Yani olayların daha fazla dile gelmesini istemiyorum. Hani bundan ben zarar görmüyorum belki ama kız arkadaşım zarar görüyor. Kız arkadaşım zarar görünce otomatikman beni etkiliyor. Ben de zarar görmüş oluyorum. Bu yüzden daha fazla şey olmasını istiyorum. Yani saldım olayı.